Sayın Şükrü Sözen 15 yıl boyunca Manavgat'ımıza çok büyük hizmetler verdi.
Manavgat'ta Sosyal Demokrat Hareketi bugünlere taşıyan Sayın Belediye Başkanımız Şükrü Sözen'e çok teşekkür ediyorum.
Genel Başkan Özgür Özel'in yoğun ısrarına rağmen yeniden aday olmadı. Yerine aday gösterilen Niyazi Nefi Kara'nın aday tanıtım toplantısında teşekkürler ona, alkışlar Kara'yaydı.
Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Sözen 15 yıllık örnek belediyecilik çalışmaları ile bize öncülük etti.
Bence hem 5000 üyede bizi sınava tabi tutmalılar hem de sokakta.
Aday adayı Asım Bozkurt da unutulmadı.
Bu sefer iş şey olur.
Kendisine teşekkür de vardı, uyarıda.
Eski ilçe başkanı kurultay delegesi Asım Bozkurt'a yarışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Darılmaya, küsmeye hiçbir hakkımız yoktur arkadaşlar.
Cumhuriyet Halk Partisi Manavgat Belediye Başkan Adayı Niyazi Nefi Kara'nın aday tanıtım toplantısı Manavgat'ta hafta sonuna damga vurdu. AKM'yi dolduran kalabalık salona sığmadı. Antalyaspor atkısıyla çıktı kürsüye, birliktelik mesajı verdi.
Hep beraber olacağız.
Kapı kapı, sokak sokak çalışacaklarını söyledi.
Kapı kapı, sokak sokak, ev ev çalışmaya devam edeceğiz. Tabii ki kimseyi kırmayacağız, üzmeyeceğiz. Kimseyi ötekileştirmeyeceğiz.
Halkçı, katılımcı bir belediyecilik vaat etti, herkese eşit hizmet sözü verdi.
Halkçı belediyecilik, katılımcılık, eşit hizmet. Biz Manavgat için varız.
Manavgatlılara yaşam kalitesi yüksek bir kent vaat eden Kara, Manavgat'ta hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek dedi.
Yaşam kalitesi yüksek bir Manavgat vaat ediyoruz. Manavgat'ta hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek.